Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip bin Haşim, sen böyle dediğin zaman onların hakkından gelirsin denildi. Abdülmuttalip Mescid-i Haram'da ayağa kalkarak rüyasını Kureyş topluluğuna yüksek sesle anlattı. Zemzem kuyusunun yanında ayakta dikilmiş olduğu halde elbisesini eliyle kaldırarak Allah'ım ben bu zemzem, zemzemin suyunu yıkanana helal etmiyorum. Fakat bu içene el yüz yıkayana helaldir dedi. Döndü. Bundan sonra Kureyşlilerden havuza uygunsuz uygunsuz bir şey yapmak isteyip onu bozup veya ona doldura, doldurulan zemzem ile yıkanıp da anında vücudunda bir hastalığa tutulmayan kimse kalmadı. Bunu, bunu anladıkları zaman havuza dokunmaktan birbirlerini nehyettiler. Onu bozmaktan vazgeçtiler. Abdülmuttalip zemzem kuyusunu ortaya çıkardık, çıkardıktan sonra hacılara zemzem suyunu içirmeye başladı. Zemzem kuyusu ortaya çıkınca hacıların su iç, içe geldikleri öteki kuyuları bastırdı. Zemzem Mescid-i Haram'a yakın ve başka kuyulardan daha iyi ve İsmail bin İbrahim Aleyhisselam'ın kuyusu olduğu için halk öteki kuyuları bırakıp bu kuyudan su içmeye başladılar. Abdülmuttalip Mutim bin Adi'nin Zemzem kuyusunun yanına deriden bir su havuzu koymak ve Zemzem kuyusundan su çekip onu ona doldurmak hususundaki isteğini de kabul etti. Abdülmuttalib'in birçok de develeri vardı. Abdülmuttalip hac mevsim, hac mevsimi gelince develerini toplar, sütlerini Zemzem kuyusunun yanındaki deri havuza doldurur. Bal ile karıştırıp hacılara içirirdi. Ayrıca satın aldığı kuru üzümleri zemzem suyu ile ıslatıp hoşaf yaparak hacılara ikram ederdi. Zemzem kuyusunun sahibi olan Abdümenaf oğulları bu kuyu ile bütün Kureyş kabilelerine ve sair Araplara karşı övünürlerdi. Nitekim Abdümenaf oğullarından şair Musafir bin Ebi Amr bir şiirinde şöyle der.
Biz şan ve şerefi birbirimizden miras alır, bir, babalarımızdan miras alarak yükseldik. Biz hacılara su içirmedik mi? Onlar için besili ve sağmal develer kesmedik mi? Biz ölümlü savaşlarda yiğit ve cömert görünürüz. Ölürsek hiçbir kimseye boyun eğmemiş olarak ölürüz. Zaten sonsuza dek yaşamış kim var? Zemzem bizim suyumuzdan, bizim elimizde elimizdedir. Bizi çekemeyenin gözü kör olur. Temmet.
Hı, gayet güzeldi değil mi? Zemzem bu e, Mültezime diye Beyt-i Şerif'in kapısı var. O kapısının karşısında Makam İbrahim'in birazcık Beyt-i Şerif'e yakın kısmında. Şimdi öbür yandan aşağı doğru inince zemzem sularını içmeye onu orada kuyusundan alıp başka havuz gibi şeylere musluklarla yer yapılmış. Çok serin, güzel oluyor aşağısı ama şimdi bilmiyorum hala aynı mı? Şöyle bir aşağı doğru gidiyor. Zemzem sularına doğru. Kuyu da yukarıda eskiden böyle bir resim en azından vardı. Yani burası kuyu diye e, işareti boyalı vardı ama şimdi bilmiyorum. Yani kaldırıldı onlar. Altında zaten. Her tarafa da özel zemzem konuldu. Ama bu zemzeme katmak için Abdülmuttalib'in çok develerinin olduğu meşhur. Hatta Ebrehe de e, ordu adamları onlardan almıştı e, iki yüz kadar. Yani onları istemişti ondan. Yani o da ben senin her tarafını yıkıp yakmaya geldim. Sen deve peşindesin. Emri de vermişti yani verirsiniz bunun develerini. Akıllı bir adam zannediyordum ben bunu gibi söyledi. O da demişti ki ya develerin sahibi benim. Ben onun için develeri istiyorum. Beytin sahibi sen diyorsun ben yıkacağım. O başkası. Bilmiyorum. İsterse yıktırır sana, isterse yıktırmaz. Ev onun. Ama develer benim develerim. Ben onları isterim diyor. Ondan sonra da herkes onu çok akıl küpü bir şey. Ebrehe ordusu helak olunca öyle oldu. Böyle bir şeydi. Yani onların bakın sütlerini sağıp hacılara ikram ediyor. Beş kuruş almıyorlar bunlar. Cömert. Gerçekten çok cömert. Şimdi yani onlar gibi eskilerden hediye eden çok kişiler vardı. Böyle zenginler, hatta devlet hediye ederdi çok. Sebil sular koyardı. Sebil bedava halka. Soğuk su içsinler diye. Şimdi pek az, çok azalmış oluyor. Yani yemekler ikram edilirdi. Bedava hepsi.
Ama şimdi pek yok. Evet.
Bir de suremiz var.
Buyursunlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber.
Tamam, teşekkür ettik. Sağ olun. Hayırlar olsun bakalım.
Zemzem'in manası ve kaynakları. Zemzem bol ve çok suya denir. Zemzem kuyusuna suyunun çokluğu ve bolluğundan dolayı Zemzem ismi verilmiştir. Zemzem kuyusuna üç kaynaktan su akıp gelmektedir. Kaynaklardan birisi Hacerül Esved rüknü hizasında, ikincisi Ebu, Ebu Kubeys ve Safa hizasında, üçüncüsü de Merve hizasında bulunmaktadır.
Yani onun gelen damarlarına kadar bulmuşlar. Şimdi bunları söylüyor. O zaman bunu tespit edilmiş. Ama tabii ki bu nihayet bir kuyu. Yani çok da böyle kazıp gittiğin zaman her ne kadar öyle o taraflara ayrılmış olsa da oraları kazıyarak yani kimse gitmiyor. Çünkü bu su derinden geliyor deniliyor. Zemzem olmasının sebebi de onların konuştuğu dile göre Hacer validemizin İbranice konuşuyorlar ve dur manasını ifade ediyor. Zem. Etrafını bir yandan böyle yaparken ölümden kurtulacak o suyla. Ölüyorlar göz göre göre. Zem dur demiş oluyor ona. Ondan onun adı Zemzem kaldı. Yani zem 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 dur dur dur. Ve etrafında kumla böyle göl gibi yapıyor. Su akıp gitmesin diye. Efendimiz buyuruyor ki eğer o dur dur diye öyle bir göl yapmasaydı da Zemzem'i akmaya bıraksaydı bugün Zemzem bir nehir olarak akardı buradan. Giderdi böylece. Ama Cenab-ı Hakk'ın hikmeti gitmiyor hiç o. Bir ha, yarın bayram olacağı gece Zemzem kaynıyor. Yarın Kurban Bayramı'nın birinci olacağı, birinci gün olacağı gece kaynıyor. Mekke-i Mükerreme yerlileri hep o zaman ona zemzem diyor. Ona gidip alıyorlar hep o sudan. Ve biz de oradan alıyoruz, bir sene saklıyoruz diye anlatmıştı bir aileye gittiğimizde. Yani o sudan ikram ediyordu bize. Yani o zaman alınıyormuş zemzem. Oralılar o zaman. Başkaları biz hep her şeyden alıyoruz her zaman o sudan.
Bilmem neyse. Hayır olsun bakalım. Gel sene.
Zemzem'in derinleştirilişi ve iç teşkilatı. Zemzem kuyusunun dibi Abbasi halifelerinden Mehdi vefatı yüz altmış dokuz, Reşid vefatı yüz doksan üç ve Emin Muhammed bin Reşid vefatı yüz doksan sekiz zamanlarında kazılıp derinleştirildi. Emin zamanındaki kazıda çalışan Taifli Muhammed bin Müşir, Müşir Zemzem'in dibinde namaz kıldığını ve Zemzem'in dibinden başına kadar yükseli, yükseldiğini, kırk arşın olduğunu bildirir. Hicri bin üç yüz doksan dokuz yılı beşinci ayının on yedinci günü Zemzem kuyusunun içine temizlemek üzere inen mühendis Yahya Bey ve arkadaşları kuyunun dibinde küçük ve incecik deniz hayvanlarının dolaş, dolaştıklarını, sonra da kuyu taşlarının aralarına kaçışarak gizlendiklerini görmüşlerdir. Adı geçen muhterem mühendisin bildirdiğine göre kuyu ağzı bir metre otuz altı santim ile bir nokta doksan üç santim arasındadır. Zemzem kuyusunun başından su kaynağına kadar olan derinliği on üç virgül beş metredir. Bu on üç virgül beş metreden sonra sıralı ve kireçli elli santimetre civarında bir bölgeden sular çıkmaktadır. Ondan sonra dairevi ve meyilli şekilde boru tipi on yedi metre uzunluğunda ve takriben seksen santimetre genişliğinde kazılmış bir iç bulunmaktadır. Bu oyuk şeklindeki dairevi delik alttan kapalı olup şu bur-, su burada birikmektedir. Sanki Zemzem kuyusu için küçük bir depodur. Etrafı sert kırmızı taşlarla örülmüştür. Ondan sonra Teala tarafından oyulma tek taştan daire şeklindeki ve sağa meyilli on yedi metre uzunluğundaki delik gelmektedir.
Yani bu önemli bir tabi ama işte uğraşmak lazım. Yavaş yavaş okuyup Zemzem kuyusuyla alakalı bu gelişimler. Tabi önce orası böyle yukarı çıkıyor. Etrafı insan düşmesin diye sarılı. Yukarıdan kovalar atılarak su çekiliyordu. Ya böyle böyle başlamıştı. Bir bölüm okumuştuk bundan daha önce ya.
Ama sonradan oraya insanlar düşüyordu. Düşen insanlar da bayağı derin olduğu için ölüyordu. Ölünce bütün zemzem suyunun insan yani öldü mü orada çıkarılması gerekiyor. Tümünü çıkartıp atıyorlar. Kullanılmıyor. Necis olmuş oluyordu. Böyle böyle sebeplerden üst kapatıldı. Oranın altına doğru inildi. Ve tabii ki bu derinlik ama en son o en son söylediği şey yani oradan artık suyun kendisi nebean ediyor, çıkıyor diye e, ışıkla iniliyor oraya zaten. Dışarıdan ışık getirilerek iniliyor çünkü kuyu nihayet yani. Böyle çok bir ışık almıyor yukarıdan anlattıklarına göre. Yani orası Cenab-ı Hakk'ın artık oradan aşağıya kimseyi bırakmadığı yer. Hiçbir aletle de bu su nereden geliyor tespit edilememiş oluyor. Çok derinlere gidiyor yani su. Ve o Hacer validemizin hikayesinden sonra biiznillah su da devam ediyor aslında. Bir ara kesildi. Abdülmuttalip onu buldu, tekrar ayarladı. Ama o toprağın içinde kaldı mı bir yer yapıyor kendisine. O, oraya kadar geliyor. Toprağın üstüne çıkarırsanız o zaman oraya kadar geliyor. Acayip özellikleri olan bir su. Ama akıp bıraksanız veya atsanız önünü su akmıyor. Gitmiyor yani. Sadece kaynıyor böyle. Böyle su var mıdır hiç? Gördük mü bilmiyorum. Yani hiç yerinde duruyor. Hiç akmıyor. Akıntısı yok suyun. Dur denildiği için Cenab-ı Hakk'ın öyle bir hikmeti. Nasıl bir şeyse. Bu da böyleydi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.